SA gençler, eşkenar üçgende iki ayrı soruyla geldim. İkisini aynı anda çözeceğim. Çünkü ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Bu durumu ortadan kaldırmak istiyorum. Arkadaşlar bak, soldakine dikkat et. İki dik, bir paralel. Sağdakine gel. Bu sefer ne vermiş? Bak hemen sağ tarafı okudum. İki paralel, bir dik. Abicim bu tip bir tane soru gördüğünde ne yapacağını çok fazla düşünmeyeceksin. Bak fazlalığı devam ettir. İki dik bir paralel varsa üçüncü diki sen çizeceksin. Hangi kenara ait dik çizilmemiş? AC kenarına ait çizdim. 90, 60 ise 60. 90'ın karşısı 10 ise 30'un karşısı 5, 60'ın karşısı 5 kök 3. Eşkenar üçgenin içerisinde bir noktadan 3 kenara dikmeler inilmiş. Bu üçünün toplamı bize neyi verir? Eşkenar üçgenimizin yüksekliğini veriyordu arkadaşlar. Paralellik bir kenarı veriyor. Yükseklikse, diklikse bir yüksekliği veriyor. 30, 60. Topla 5 kök 3, 4 kök 3, 3 kök 3 ne yaptı? 12 kök 3. Kimin karşısı 12 kök 3? 60'ın. O zaman 30'un karşısı 12, 12. Bir kenar ne yaptı? 24 yaptı. Hemen sağ tarafa geliyorum. Bak iki paralel bir dik var. Ne yapacaksın? Üçüncü paraleli çizeceksin. Hangi kenara ait paralel çizilmemiş? BC'ye ait paralel çizilmemiş. Çizdim. 60 60'ı yazdım. Arkadaşlar bak bir kenarı 12 vermiş ve ben biraz önce de söyledim ki 3 paralel bir kenarı veriyor. 5, 3 daha 8, o zaman 4 kaldı. 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3. Bu iki eşkenar üçgen sorusunu unutmayınız. Benden Yeto. Görüşmek üzere.